Ponçik.
Porsiyon.
Çocuk.
Por. Siyon.
Koltuk.
Porsiyon.
Yoğurt.
Daha doğru ya. Porsiyon.
Geç geç anlamıyorum.
O, P, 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 P.
Kelepçe.
Karışma karışma.
Servet.
Çiçek.
Servet.
Çiçek.
Servet.
Ceket.
Ser.
Sen
Gömlek.
Baba atıyor ya o ser.
Ha?
Ser. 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 Vet.
Pencere.
Ay senin.
Ben. Tabu. Çamaşır.
Toprak.
Çamaşır. Ç. Ç.
Kedi.
Ay ben sana.
Miço. Miço.
Köpek.
Mi. Mi.
Bilya.
Mi.
Bil.
Mi.
Mek.
Mi.
Bilmek.
Mi. Miço.
Bilo.
Miço.
Billur.
Billur.
Ha. Sır.
Acı.
Ha.
Ha.
Sır.
Cı.
Sır.
Cık.
Sır.
Hacı.
Ha,
Bitmedi mi? Bitmedi mi?
Ha. Sır.
Bitmesi lazım.
Sır.
Ha.
Sır.
2 dakika mı yapılıyor?
Halsiz.
Ha. Sır.
Rama degiş ke be hastaydı medano vikir.
Ne bakayım?
Ama bunlar normal ki.
Kon boy.
Ya kolay kelime anlat ona.
Kon.
Top.
Kon.
Bir tane bile bilmedi ya.
Lama. Toplum.
Kon.
Toplum.
Ha. Vezne. Vez. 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 Ve. Ve.
Ha.